Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Surge'ü 20 rütbe yaptık ve yıldız gücünü de çıkardık. Onun dışında bugün size bir açıklama yapacağım. Önemli bir açıklama. Öncelikle bu açıklamanın konularını özetleyeyim. Klanım, hesabımın oranları ve YouTube üzerinden olacak. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle klanıma hiç adam gelmiyor. Gelenler de direkt çıkıyor. Nedenini hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Dark, Tomar, Profe Baba, Easy Boy, Yenilmez Lord, hepsi bak gördüğünüz gibi hepsi gelip çıkıyor, gelip çıkıyor. Yani şuralarda falan hep çıkıyorlar. Yani buradan da zaten daha sonrası yok. Klanımızdan adam çıkıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Ben ikinci konu hesabımın oranları abi. Hesabıma garanti 6-7 haftada hiçbir şey çıkmıyor. Yani yıldız zaten bu arada hani kimse Surge'ün yıldız gücü falan diye durmasın. Bu Surge'ün yıldız gücünü ben paramla satın aldım. Para biriktirmiştim, satın aldım. Hesabın oranlarına bakacak olursak Destansı Savaşçısı 0 5694, Gizemli 2597, Efsanevi 1149, Yıldız Gücü 1.405, Aksesuarda 2.810 abi. Ve çıkmıyor ha, 4-5 haftadır, 6-7 haftadır çıkmıyor bana karakter. Abi bu Brawl Pass'te işte kutuları açtım falan. Önceki sezondan biriktirdiğim kutuları açtım. O hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü konuda Supercell'in adaleti abi. Adalet zaten ön şu bir adalet değildi. İkinci adalette bana kaç maçtır şöyle Mortis kasıyordum ben. 610 kupa oldu yeniden. Mortis kasıyordum. Global oyuncular gelmeye başladı yani. Global dedim yani dünyadan işte. Mesela geçen ben size söylemedim ama pardon şöyle liderlik tablolarında Code Magic'ten adam geldi arkadaşlar. Code Magic TR o zaman daha bayağı bir üstündü. Bayağı birincilik zamanlarındaydı. Bu arada bu usta gerçek usta mı? Değilmiş abi. Şu an adam bulabilirsem iyi. Adam ayrılmış yüksek ihtimalle klandan.
Evet abi, ayrılmış. Adam 32.000 kupa. Ben 14.000 kupa, 13.000, yani o zamanlar 13.000 kupaydım. Ve Poco ile gidin. Poco'ma bakın arkadaşlar yani. Poco'ma bakın, 17 rütbe 416. Adam bizde, bizim takımda şanslıydı. Çat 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 bitti maç direkt. Hızlıca kazandık. Ama biz bir gün yine şu an şeyimde değil ama savaş gününde gözükmüyor ama Code Magic'ten adam geldi abi. Code Magic'ten gerçekten adam geldi. Hani inanmayanlar olabilir ama geldi yani. Ben sizi inandırmak zorunda değilim. Hani beni bilenler bile, ben doğruyu söylerim her zaman. Bir Code Magic'ten adam geldi rakip olarak. Adamlar böyle bir ta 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 ta, yani ne olduğunu anlamadan maç bitti, tamam mı? Yani bir baktım abi Code Magic, çıldırıyorum. 39 karakter var. 39'da max, hepsi 25 rütbe üstü. Böyle işte. Bir başka husus da YouTube kanalıma hiç abone gelmiyor. Nedenini bilmiyorum. Abi o kadar emek sarf ediyorum. Güzel videolar çekiyorum. Ama hiç abone gelmiyor. İşte dediğim gibi işte Brawl Pass aldım demiştim önceki sezon. Surge aldım, maxladım. Mega Şövalye Surge aldım gibi videolar çektim. Ama abone kasamadım. Nedenini bilmiyorum. Eğer şu videonun şurasını izliyorsanız abone olmak çok kolay yani, ücretsiz hem de 2 saniye alınmaz. Bu videoyu izliyorsan lütfen abone ol, like at, bir de yorum yaz. Ben sizden başka bir şey istemiyorum. Gerçekten başka bir şey istemiyorum. Bu arada yani öyle <laughs> konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala like atmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beklemede kalın. Yeni videolar gelecek. Bay bay.